Şanlı ordumuza, İnsanoğlu barınmak için bir yuvaya muhtaçtır. Nasıl ki kişilerin yuvası evidir, milletlerin ve toplumların yuvası da vatandır. Evsiz, huzurlu ve güvenli bir hayat olmayacağı gibi bir milletin de vatansız olarak onurlu bir şekilde varlığını devam ettirebilmesi mümkün değildir. Müslümanların bu duruma düşmemeleri için dinimiz vatanı koruma görevine büyük önem vermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu konuda bir gün bir gece vatan sınırlarında nöbet tutmak, gündüzleri oruçla, geceleri ibadetle geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Vazifesi başında ölürse yapmakta olduğu amelin sevabı ve rızkı devam eder ve kabir fitnesinden kurtulur. Müslüm İmare 163. İki göze ateş dokunmayacaktır. Biri Allah yolunda ağlayan göz, diğeri Allah yolunda gece vakti nöbet tutan ve düşman gözetleyen göz. Tirmizi Fezailül Cihat. Vatan sevgisi imandandır. Milletimizi zaferden zafere koşturan ve tarihin sayfalarını kahramanlık destanlarıyla süsleyen, halkımızın birlik ve huzur içinde yaşamasını sağlayan en büyük güç şanlı ordumuzdur. Tarihte benzeri görülmemiş kahramanlıklar ve şanlı zaferlerin sahibi, dosta güven, düşmana korku salan ordumuz hepimizin haklı minnet ve teşekkürlerini kazanmıştır. Ancak son günlerde basında çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 10 yıl içinde intihar eden askerlerin sayısının şehit sayısını geçtiğine ve bu süre içinde teröre verdiğimiz şehit sayısının 118 olurken aynı süre içinde 934 askerimizin intihar ettiğine ve cinnet geçirdiğine ilişkin haberler hepimizi derin bir üzüntü ve endişe ile düşünmeye sevk etmiştir. Bu rakamlar ve haberlerin kabul edilmesi mümkün değildir. İntihar ve cinnet vakaları bize gösteriyor ki genç yavrularımız ufacık sıkıntılar karşısında dahi sabır ve tahammül gösteremiyorlar. Bu tür hadiselerin meydana gelmesindeki en baş etken imani zayıflık, eğitimsizlik ve şımarıklık gibi zaafları içinde barındıran gençliğimizin milli ve manevi değerlerinden uzak bir şekilde yetiştirilmesidir. Toplumumuzda intihar olaylarının artması açıkça göstermektedir ki dinimiz yeterince öğretilmiyor ve tatbik edilmiyor. Manevi boşluğun giderilmesi için dini eğitim ve şuurun verilmesi şarttır. Bu eğitimin ilk başladığı yer ana baba ocağıdır. Sonrasında ise eğitim kurumları gelmektedir. O yüzden milli eğitim okullarında mutlaka dini eğitim ciddi bir şekilde ele alınmalı ve bu ciddiyet eğitime yansıtılmalıdır. Asker ocağına geldiğinde ise yavrularımız aileden ve okuldan aldığı sağlam eğitimle zaten vatan ve millet sevgisini öğrenmiş olacaktır. Askerlik ocağına gelenlere vatan millet davasının şuurunu, hassasiyetini, gerçekten bu işe dünyada ve ahirette çok büyük mükafat verileceğini, Allah Celle Celaluhu için nöbet tutan gözlere cehennem azabının dokunmayacağını güzel bir şekilde beyan ederek anlatır ve öğretirsek, cinnetin ve intiharın da önüne geçmiş oluruz.
Asker ocağı peygamber ocağı olduğundan burada peygamber ahlakı ve ciddiyeti olmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda çok büyük sıkıntılara rağmen hiçbir askerin cinnet geçirmediğini veya intihar etmediğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntıların her an olabileceğini ve daha önceki ümmetlerin de pek çok zorluklarla karşılaştığını beyan ederek ümmetini eğittiğini bilmekteyiz. Bizler de askerlerimizi bu ahlakta ve bu şuurda yetiştirirsek Allah'ın izniyle tek bir cinnet olayıyla karşılaşmayız. Kısacası bu işin tek çaresi var. O da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şuuru ile şuurlandırmaktır. Talep bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.